Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bunu çekmiştim. Arkadaşım Crow gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımla da bir video çekmiştim. Arkadaşım şimdi yanımda değil. Başka evden evden eve oynuyoruz.
Give me some sugar.
İkimiz de döndürüyoruz.
This ain't my first rodeo.
Bunun böyle savaşçıları çok fazla. Ve bugün oyuna yeni güncelleme geldi. Şimdi buradan savaşçılardan şu yeni geldi ve kromatik. Çok pro yani. Bunu hiç kimse çıkartamadı da oyundaki. Biraz zor çıkartılıyor çünkü. Arkadaşım bayağı bir zamandır oynuyor ve çok pro. Ben de çok pro değilim. Geçen Tara çıkarmıştım, gösterdim. Bugün de Rosa çıkardım.
Weed 'em and reap, darling. Pedals to the metal.
Ben bunu seçiyorum. Hayır, gelmedi.
Ready for composting.
Evet, hala olmadı.
Hello, hello, hello.
Nereye gitti? Evet. Öyle. Evet. Şimdi arkadaşım beni oyuna davet etti ve ben bu karakteri seçmeyeceğim. Bunu seçeceğim. Tara'nın. Ya Tara seçtim ya. Tara'nın süper özelliği bir boyut kapısı aç. Tara'nın kopyası belir ve düşmanlara saldırır. Ben düşmanlara saldıranı istiyorum. O Crow olsun. Bu da arkadaşımın kardeşi. Üçümüz de girdik. Tek hesaplaşma ve tekiz. Orada gördüğünüz gibi arkadaşım. Kaç kaç kaç. Ya bana dalma Ege. Evet, görünmezlik açtım. Ne yapıyor hiç bilmiyorum. Hiç anlamadım ben. Özel güç gibi şeyi. Ultimi bir doldurayım. Kop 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 benim. Sprout git başımızdan Sprout. Sprout. Aha burada kim varmış kim? Burada kim varmış kim? Şu açtığımda her yeri görüp bilmemi sağlıyor. Ve çok güzel bir özellik. Dedim, yenildim. Evet, hepimiz. Ben hazırım. Bir şey yazacak. Yazıyor. Ne yazıyorsunuz? Yazıyor hala. Diyeyim. Babası geliyormuş arkadaşımın.
Tamam dedim. Evet. Ben de hazırım. Başka biriyle mi oynuyor? Size Tara ile ilgili birkaç bir şey de anlatmıştım. Babası geliyor. Oho! FB Kanarya da arkadaşı. Gelmiyor şu an. Hiç kimse gelmiyor ya. Gelin ha. İkisi de geldi. Hiçbiri hazır değil. Hadi hadi. Herkes karakterini seçsin. Başlayalım. Şu an arkadaşım. Herkes karakterini seçti ve hazır. Başlıyoruz. Ya Ege bana dalacak. Kesinlikle dalacak. Dalma Ege ya, dalma. Aa, 10.000 kişi. Şöyle dolaşalım. Şunları şöyle. Ne yaptın ultiyi? Güzel. Bal var. Ben aldım onu. Ege de arkadaşımın kardeşi. Sen burada ne arıyorsun? Git bak. Git bak. Git bak neyse. Şurada kalalım biz. Aa, arkadaşımın babası. Arkadaşımın babası burada. Ne yapıyor orada? Beni dövmesin. İşte arkadan arkadan. Ya gelme. Öldüm ben burada. Ölmedim. Kaç kaç kaç. Gelme. Botiki Mr. P <gasps> sonunda değilmiş. Bunlar ne yapıyorsunuz? 3-5 kişi. Bana mı dalmaya geldiniz orada? Gelme. Hıya! Kardeşim dalma. Ne yaptın? Hıya! Herkes tek attınız. Yemin ediyorum. Yemin ediyorum tek attınız. Bundan sonraki el göreceksiniz. Şu an dostluk maçı oynuyoruz. Kupa kaybetme. Herkes de savaşıyor ya. Arkadaş. Bunlar zaten arkadaşım. FB Kanarya. Buna da arkadaşlık gönderelim.
Hemen kendi Rosa'yla oynayacağım.
Ha! Beaten by a foxing botanist.
Hazır dedim. Herkes yavaş yavaş hazır oluyor. Yazıyor yine arkadaşım. Alayım sohbetten. Herkes hazır da bir tek ben değilmiş. Arkadaşlar başlıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Benim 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 benim. Lütfen ya ama ya. Efe abi ya. Efe abi ya. Bu da yapılmaz. Şunları alayım şuradan hemen. Hı. Aldım. Şimdi Efe abim beni öldürsün de görelim. Nerede? Nerede? Dönsem acaba nerede? Gel. Ne yapıyorsun? Oh canım fulleniyor. Zor kurtulduk ya. Ne oluyor? İnternet gitti. Koşuyorum. Koşuyorum. Şarjım yine fazla gibi. Ay burada El Primo mu bana mı atlayacakmış? Kaçacak mıymışız biz El Primo'dan? Sonra canımız mı azalacakmış? Kal burada. Kal burada. Kalma burada. Kaç burada. Ya herkes nerede ya? Herkes nereye kaçtı? Aa, 3 kişi kalmışız. Bayağı da 3 kişi kalmışız. Bayağı da 2 kişi kalmışız. Bayağı da 2 kişi kalmışız. Bayağı da 2 kişi kalmışız. Nereye gittin FB Kanarya? Tek atmalık canın kalmış zaten. Tek atmalık can, tek atmalık can. Nasıl birinci olunur ya? Oynadı. Ben bunu da seçmem. Sıkıyorsa yenin. Sıkıyorsa yenin kardeşim.